Bir dakika, burada müzik girmemiz lazım.
Aa, müziği Şenol niye uyarmıyorsun sen bizi? Bu Şenol'la Şaban niye çalışıyor burada?
Şaban'ı kim aldı işe ya?
Şenol aldı. Şenol'un asistanıymış o.
Bizim bir de burada bir kadın asistanımız vardı ya.
Kadın.
Biz niye bu kadar erkek olduk burada?
Kadın. Kadın.
Biz erkek erkeğe nasıl yapacağız?
Aa, sevgili kardeşim. Kadınımız burada işte.
O bizim kadınımız değil, o bir sanatçının kadını.
Ha. Ama sen geçen programda demiştin ki bak memesi var.
Memesini aldırmış şimdi, bak ucu yok orada.
Bence bunu biz buraya...
Memeden
Bir dakika, ben anlamıyorum. Biz bunu niye buraya aldık? Bunu niye aldık? Yani o burada duruyordu.
şimdi sesi alamıyor ya bu. Şenol söylemişti, sesçi bir kardeş var, o sesi alamıyor diye. O yüzden bunu buraya aldık. Bu çalışıyor şimdi şu an. Sesimizi alsın diye.
Yanıp yanıp sönüyor zaten.
Şenol alabiliyor mu bu arkadaş şimdi bunu? Ha.
Ey.
İyi bak, alıyormuş.
Neyse, durdurduk.
Evet.
Biraz kitabı açıp bakmak istiyorum. Sen devam et sevgili kardeşim. Bu çizen mevzusunu bir türlü anlayamadım.
Şimdi Sayın Cenk kardeşim, sen kitabın güzide sayfalarını evirip çevirirken ben şuradan iki konuya değinmek istiyorum. İlk konumuz menajer olan kadınlar. Şimdi menajer olan erkek görünümlü arkadaşlar var. Bunların bir tanesi de bu hala tanımadığımız kocaman Güray ve Güray kimdi ya?
Kim ya bu Güray Kocaman?
Kim bu Güray Kocaman?
Ben anlamıyorum yani. Kim ya bu? Niye sürekli bizim aklımıza geliyor? Geçen gün de radyoyu aramış, biliyor musun?
Hangi radyoyu? Biz YouTube'dayız.
Tamam işte bu YouTube radyo programı değil mi? Sevgili kardeşim Timuçin.
Hayır. Radyo programı bizim eski yaptığımız program. O radyodaydı o. Radyo devri kapandı.
Aa, biz şu an radyoda değil miyiz?
Hayır. Biz YouTube'dayız.
O zaman
O da kamera.
değerli YouTube halkına ben bir şey göstermek istiyorum.
YouTube o yanlış oldu.
Sevgili kardeşimiz
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
demiş ki bak benim dedem de paşa demiş, dedesinin fotoğrafını koymuş bak.
Dur, dedesine girme şimdi.
Bak sen de bak. Şenol sen de bak bak.
Dedesine girme, dedesine girme.
Dedi.
Sayın kardeşim Cenk, bir laf dinle.
Niye? Tamam girmiyorum.
Bizim bu laf ağzımızdan çıkıyor, götümüzden çıkmıyor. Bir laf dinle sayın kardeşim.
Tamam kardeşim dinliyorum, buyur.
Kitabın belasını Sikme ama onu kalemi al aradan. O üstüne kapatıyorsun, kitap bozuluyor.
Ama ben kaldığım yeri hatırlayamıyorum.
Bak, kitap bozuluyor. Niye? Çünkü bu kitabın bir karakteri var.
Peki ben kaldığım yeri nasıl öğreneceğim sevgili kardeşim Timuçin?
İlk ön kapağını aç. Orada Raco Baba'nın paşa dedesi var. Aç, çevir, çevir, çevir. Hah.
Ha.
Sor buna nerede kaldım diye.
Dede, Raco dede, ben hangi sayfada kaldım?
Ahmet Sönmez bizi kandırdı mı yoksa?
Şimdi sevgili kardeşim.
Bana dedi ki bu kitap dedi
Raco dede de bilmiyor ben nerede kaldım.
Raco Baba'nın paşa dedesi konuşuyor diye söyledi bana. Öyle bilgi geldi.
Ama bak öyle bir bilgi geldi ama ben kaldığım yeri yani
Doğru mu Şenol? Bu ne ya kulağımda?
bu ne mi?
Bu ne bu? Küpe mi bu?
Yo, küpen burada sevgili kardeşim Timuçin. Ya bu
Bunun mikrofonla bağlantısı mı var?
bas bakayım.
Yok, bağlantısı yok.
Bu bence sesle alakalı. Ya bize bir şeyler söyleyecek ama bir dakika. Zaten buradan söyler söyleyeceğini.
Bir şey soracağım.
Hı.
Bize bayağıdır kimse bağlanmıyor.
Evet, niye bağlanmıyor?
Bizim menajerimiz yok hala çünkü. O yüzden
Aa, evet.
unuttuk bak biz o konuyu. Bizim niye menajerimiz yok arkadaş?
Bizim niye menajerimiz?
Bizim nasıl menajerimiz olmaz? Bak ben bunu anlamıyorum. Delikanlı olmak böyle bir şey değil. Delikanlı, bir kere delikanlı adam sözünün arkasında durmayacak bir kere. Sözünün arkasında durmamak delikanlılık değil mi? Sıkıyorsa sözünün arkasında durma bakayım.